Üçüncü periyottayız artık. Ares Tokgöz'de çıkıyor hücuma. T E D otuz dört otuz T E D üstünlüğüyle tamamladık. İlk yarıyı Ares yukarıda aldı yine pası gönderdi şutunu. Olmadı top oyun dışında. Genç Atakent başlayacak oyuna. dokuz sıfırla başlamıştı maç. İlk periyodu önde bitirmişti Genç Atakent ama ikinci periyodu ilk yarıyı otuz dört otuzda T E D üstünlüğüyle kapattık. Atakan geldi. Atış olmadı. Can Oktay. Can Oktay. Kerem. Seken reboundu aldı gidiyor. Faul düdüğü var Kerem Doğu'ya. dört beş oyuncuyla oynuyor ee, Genç Atakent ve ikinci yarı yoruluyorlar. Daha önceki maçlarda çektiğim, gördüğüm şeyi söylüyorum. Emir dokundu Mehmet Asaf'ın topu da top oyun dışında. İkinci yarı birbirini çok iyi ve takım oyunu oynuyor Erman Koç. Takım oyununu küçük miniklerde de iyi oynatıyor. Ee, bu yaş kategorisinde de iyi oynatıyor. Turnike var bu arada. Emirkan yaptı otuz dört otuz iki. Genç Atakent'in o takım oyunu, özellikle savunması, gördüğünüz gibi bakın yerleşimine dikkat edin. Bu savunma disiplinini hiç bozmuyorlar. Mehmet Asaf dondu pası Can Oktay, Kerem Doğu, Ares Tokgöz, Mehmet Asaf şutu geldi dipte. Olmadı. Savunmanın ellerinde Can Oktay, Ahmet Efe'ye baskı Kerem'le birlikte olmadı. Emirkan kaptırmadı topu. Genç Atakent. Murat topuna dokunan Mehmet Asaf var top oyun dışında. İzdoruk, Kerem Doğu değişikliği var. Ted'de Can Aydoğan'a bakar mısınız? Emir'in belalısı oldu yine. De üç faulü var yalnız. <laughs> Can Aydoğan. Emirkan gönderdi şutunu. Olmadı top oyun dışında. Can Oktay başlattı. Ares Tokgöz geliyor hücuma. Ares. Ares. Dondu pası. Can Oktay. Can Oktay, Can Aydoğan yükseldi ama Can Aydoğan çık oradan abi sen minnoşsun da. Bir yaş küçük ya bunlardan. <laughs> Aydoğan ama basketbolu kocaman adam. Mehmet Asaf şutu olmadı. İzdoruk. Can Oktay içeride. Murat bloğu var top oyun dışında. İki dakika geride bıraktık. Üçüncü periyot. otuz dört otuz iki T E D üstünlüğü devam ediyor. Can Oktay başlattı oyunu. Aydoğan tekrar Murat'a çarpan top oyun dışında.
Can Oktay başlatacak oyunu. Tekrar bıraktı İzdoruk. Can Oktay. Can Oktay dondu. Şutunu kullandı, yaptı basketi. otuz altı otuz iki farkı dörde yükseltti yeniden T E D. Atakan hücumu. Emirkan bıraktı Atakan. Atakan döndü köşeye, yükseltti Kaan. Murat. Murat döndü içeride. Murat turnikesi olmadı Mehmet Asaf. Yine savunma reboundunun sahibi. Can Oktay geldi. Can Oktay içeride. Döndü pası köşeye. İzdoruk, İzdoruk, İzdoruk. Top oyun dışında. T E D başlayacak oyuna. Emirkan. Emirkan başlattı oyunu yeniden. Atakan. Atakan hücum alanında Mehmet Asaf karşıladı. Gitti dibe. Turnike. Faul düdüğü var. Mehmet Asaf'a geldi faul. Hocam çok acayip fauller çaldın. Konuşmayayım öyle, söylemeyeyim yani maç anlatırken onlara girmeyeyim istiyorum ama çok uzaktaydı Mehmet Asaf. Nasıl faul yaptı merak ediyorum ne anlatıyor diye. Çok uzaktaydı Mehmet Asaf. Dokunmadı. İlk atışı olmadı Atakan. İlk, ilk yarıda da bir tane öyle değişik bir kararı vardı. İkinci atış başarılı. otuz altı otuz üç farkı üç sayı. Ares başlattı. Can Oktay geldi hücum alanına. Ares Tokgöz. Ares. Ares gitti rakibin üstüne. Ares. Steps kararı var Ares için. Ne yaptın? Topu tutup tekrar mı şey yaptın? İkinci dribbling. Emir başlattı Atakan. Atakan geldi. Atakan içeride dondu pası. Ahmet Efe şutu var dipte. Olmadı Mehmet Asaf. Yine savunma reboundunun sahibi. Ares de geldi. T E D. Ares içeride. Ares dondu. Kerem Doğu buldu üçlüğü. Olmadı. Can Oktay. Can Oktay. Can Oktay bıraktı. Mehmet Asaf geldi. Döndü pası Ares'e. Ares Tokgöz yaklaştı orta mesafede yaptı basketi. otuz sekiz otuz üç. Farkı beş sayıya yükseltti. Genç Atakent geliyor. Emirkan bıraktı pası. Atakan.
Atakan. üç sayılık. Olmadı Emirkan. Savunma rebounduna dokunan Can Oktay var. Top oyun dışında yalnız. dört dakika beş saniye geride kaldı. üçüncü periyotta otuz sekiz otuz üçlük skor var. Mola geldi mi oyuna? O düdük o mu? Evet. Mola isteği var. Erman Koç aldı molayı. Genç Atakent'te üçüncü periyotta ilk mola. Mola dönüşü Atakan'la başlıyor oyun. Hücum Genç Atakent'in içeri bıraktı. İçeride çok rahat bir basket buldu. otuz beşinci sayısı Genç Atakent'in Kaan'la geldi. Yüksek pas Can Oktay. Mehmet Asaf yükseltti. Ares. Ares gitti içeri. Ares döndü. Kerem Doğu bıraktı. Can Aydoğan. Can Aydoğan önün bomboş. Sen kullanırsın. Kerem gitti kalabalığa. Bıraktı Can Oktay, indirdi. Mehmet Asaf iki sayılık şutu. Olmadı. Rebound Ahmet Efe'nin. Ahmet Efe. Emir Kaan. Atakan. Fark üç sayı ve o üç sayılık atış inecek mi dedim ama olmadı. Kaan aldı reboundu. Mehmet Asaf bloğu var. Tekrar Emir. Mehmet Asaf kazandı boştaki serseri topu. Mehmet Asaf bıraktı. Kerem Doğu döndü. Ares Tokgöz geldi. Ares turnikesi topa diyor karşılaşmanın hakemi Genç Atakent. Atakan'la geldi. Atakan turnikesi soluk şat olmadı. Can Oktay aldı reboundunu. Can Oktay'la geldi Ted. Oktay indi içeriye. Bir soluk şat da ondan yine olmadı. Emirkan, Emirkan yüksek pası Atakan. Farkı bire indirdi. otuz sekiz otuz yedi skor. Can Oktay geldi. Döndü Ares. Ares Tokgöz. Ares gitti. Ares bıraktı. Kerem Doğu üçlüğü geldi. Kerem Doğu. Arife'yi gösterir. Bayramı göstermem üçlüğü. <laughs> Farkı biri indirmişti Atakan ama tekrar dört sayı. kırk bir otuz yedi skor. Atakan. Kerem baskısı var. Atakan döndü. Ahmet Efe. Ahmet Efe bıraktı. Murat Ali. Murat geldi içeri. Dondu. Atakan şutu var. Atakan olmadı. Can Aydoğan dokundu Mehmet Asaf. Yine topun sahibi Can Oktay. Çok domine etti savunmada. Çember altını bu maçta. Mehmet Asaf aferin. Kerem bir üçlük daha. Yakıyor Kerem. kırk dört otuz yedi farkı yedi sayı yaptı.
İlk kez bu kadar farkı yakaladı. Atakent karşısında T E D. Emir Kaan üçlüğü geldi. Olmadı. Kaan aldı reboundu. Kaan indirdi. Bomboş. Murat yaptı. kırk dört otuz dokuz herkes Kaan'a baskı yaparken Murat boş kaldı içeride. Farkı beşe indirdi. Kerem bir üçlük daha, yok artık. Yok artık yok. Ne yapıyorsun? <laughs> Atakan. Bırakıp gidelim abi. Hop, geri pas oldu gibi. Emir Kaan. Hücum faali kararı geldi Murat'ın. Can Aydoğan'a yaptığı hareket hücum faali dedi karşılaşmanın hakemi. T E D başlayacak oyuna. Müthiş oldu maç. Çok keyiflendi. Gitgide gitgide Can Aydoğan, özür diliyorum Can, e, Can yok ki orada ya. <laughs> Mehmet Asaf ve Ares. Ares gitti turnikeyi. Ares şahanesin. kırk altı otuz dokuz. Ares Tokgöz tekrar farkı yediye yükseltti. Emir Kaan'la geliyor Atakent. Can Aydoğan dokundu, kazandı. Emir Kaan'a sportmenlik dışı faul geldi. Niye sportmenlik dışı olduğunu anlatıyor. İki atış kullanacak faul çizgisinde. Can Aydoğan. Oyun tekrar Ted'in olacak sonra hücum. Bir de teknik faul geldi sanırım. Önce teknik faul kullanacak Can Aydoğan. Önce teknik faul gelecek. Can Aydoğan olmadı. Şimdi iki sportmenlik dışı kullanacak sanırım mı? Yok. Evet, evet iki. Aynen. Can Aydoğan.
Olmadı yine. Üçlükçülerin şeyidir bu. Fauller kaçar. Üçlük iyi, iyi yüzdesi çok fazla olan üçlük atan oyuncuların. Hayır hayır, sportmenlik dışı kullanıyor abi. Teknik faali iyi katıştı. Hey gidi, hey gidi. Can Aydoğan sonuncu da olmadı. Canını yerim senin. Olsun olsun, devam. <laughs> Ya kahroldu için de yapamadı. Sen bir üçlük patlatırsın şimdi, ödeşiriz kanka. Can Oktay başlatacak oyunu. Ares hareketli aldı pası. Ares Tokyoz. Çok keyifli gidiyordu oyun ya. Çok durdu. Ares soğutuyor oyunu. Kerem Doğu üçlüğü geldi, olmadı çemberde. Seken top savunmanın Murat. Emir Kaan iki yirmi beş kalan süre üçüncü periyot. Emir Kaan geldi hücum alanına. Can Aydoğan baskısı var. Emir Kaan da onda Atakan. Ares karşısında yine hücum faul kararı var. Yine Can Aydoğan yerde. Yine Emir Kaan'a geldi faul. Emir'i sinir etti Can Aydoğan. <laughs> Çok fena kapattı. Emir sinirlendikçe faul yaptı. Can Oktay başlattı oyunu. Ares Tokyoz. Ares. Ares. Ares gitti üç kişinin üstüne döndü Kerem'e. Kerem indirdi. Can Aydoğan bir üçlük yaparsın ödeşiriz demiştik ama olmadı. Top oyun dışında. Son temas Can Oktay'dan. Baba sen göstermesen de onlar verdi zaten ya. Şu kameraya girip durdun. <laughs> Emir Kaan ben orada yokum ya olsam. <laughs> Atakan uyardı çok dostum kardeşim uyardı da sevgili kameramanım maalesef çok heyecanlılar. Ben onlara söylüyorum bak kalkacak edeceksen gel kameranın yanına. Aynı hizada dur diye. Orada olsam hallederdim onu. Murat iki serbest atış kullanacak faul atışları Genç Atakent adına. bir dakika kırk sekiz saniyemiz var. Üçüncü periyotta kalan süre. Bir ara çok keyiflendi maç ama yine durağına geçti şimdi. kırk altı kırk ilk atış başarılı. Farkı altı sayı indirdi. Murat. Murat ikinci atış. Onu da yaptı. kırk altı kırk bir. Can Oktay ile geliyor. T E D hücumu. Can Oktay yüksek pas. Yükseltti Kerem. Ares Tokgöz üçlüğü geldi. Ares! kırk dokuz kırk bir. Farkı sekiz sayı yükseltti. T E D. Emir Kaan bıraktı. Atakan. Atakan yüksek Murat'a. Mehmet Asaf baskısı ve faali var Murat'a.
Kenardan başlayacak Genç Atakent. Falakları dolmamış dedin. Atakan. Atakan bıraktı. Emirkan. Can Oktay karşısında Emirkan indirdi. Murat. Atakan gitti içeri. Atakan elinden kaçırdı top. Kerem orada. Ares yapıştı. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası kimin? Atakent'in sanırım. kırk dokuz kırk bir. bir dakika on üç saniyemiz kaldı artık. Üçüncü periyotta Atakan başlatıyor oyunu. İndirdi pasını. Emirkan, Atakan üç sayılık çok hızlı olmadı. Mehmet Asaf, Ares Tokgöz. Ares geçti. Ares bıraktı. Kerem Doğu. Can Oktay döndü geriye. Mehmet Asaf, Ares Tokgöz, Can Aydoğan. Tekrar Ares. Ares indi. Ares pası Can Oktay. Yine göndermedi şutu. Yine döndü Mehmet Asaf. Can Aydoğan indirdi. Kerem Doğu buldu üçlü. Olmadı. Murat aldı reboundu. Can Oktay faali var. İki atış kullanacak. Faul hakları dolmuş Ted'in. Hayır, dolmamış. Atakan kenardan başlayacakmış oyuna. Öyle gösterince atış dolmamış faul hakları Ted'in. Bu faulle dolmuştur. Büyük olası kırk dört saniye kalmıştı. Genç Atakent geliyor hücuma ama gelemedi. Ares Tokgöz. Ares gitti Murat'ın üstüne ama turnike çembere. Ares tekrar topu sahibi. Ares dondu. Can Oktay. Kerem Doğu buldu üçlü. Kerem olmadı. Murat aldı reboundu. Emirkan son yirmi iki saniye. Emirkan geldi. Emirkan indi. Faul düdüğü var yine Mehmet Asaf'a. Çok fazla bu tarafta sportmenlik dışı teknik falan filan çalınca dengeliyorlar bu faullerle. Anladığınız sonu. Emirkan atıyor. İki serbest atış. Olmadı. İlk atış olmadı. Emirkan ikinci atış olmadı yine. Rebound Mehmet Asaf. Murat'la birlikte yapıştılar. Hücum sırası Ted'in bu kez. on üç saniye kala T E D hücumu olacak. Üçüncü periyotta. Can Oktay ve Ares.
Ares. Ares Tokgöz döndü Kerem. üç sayılık atış Kerem olmadı. Murat aldı reboundu, süre yok. üç periyot sonu kırk dokuz kırk bir. T E D üstünlüğü devam ediyor mücadelede.